Nasıl geçti?
Gayet iyi geçti.
Güzel.
Hastanın durumu stabil. Müşahede sonucuna göre hastayı taburcu edebiliriz.
Doktor Hoca, Yıldırım Saner Hoca.
Pardon. Bize biraz izin verin arkadaşlar. Merhaba Eşref Bey.
Adımı hatırlıyorsun. Dün sana teşekkür etme fırsatım olmamıştı. Eşref Kaya. Şimdi Umay sana durumu nasıl açıkladı bilmiyorum. Ne anlattı onu da bilmiyorum. Ama sen de bir ipucu vermiyorsun doktor.
Eşref Bey, size yaklaşık on dakikadır,
Bir dakika ya şimdi bak. <laughs> Ben böyle senli benli, sen öyle sizli bizli hiç olmuyor. Olmuyor. Bak kasma, rahat ol. Tamam mı? Hadi.
yaklaşık on dakikadır size farklı şekillerde söylemeye çalıştığım gibi Umay Hanım'la aramızda geçenleri size anlatmayacağım. Yeterince açık mı?
Aa, ha, an, anladım. Umay seni doldurdu, değil mi?
Kendinize has bir jargonunuz var, anlıyorum.
Jargon derken. Ha, ben yani Türkçem biraz kıttır. Ben uzun zamandır Nijerya'daydım.
Yani diliniz Eşref Bey. Yani üslubunuz. Kendinize has bir üslubunuz var.
Sen argodan hoşlanmadın değil mi? Hani bu doldurma moldurma ha?
İyi de ben şişe değilim ki Eşref Bey. Kimse beni dolduramaz.
<laughs> Dilini sevdim seni. Sevdim, esprili bir dilin var. Hadi bir kahve ısmarla içelim hadi.
Siz benim arkadaşım da değilsiniz. O yüzden konuşurken hitabınıza dikkat ederseniz sevinirim. Şimdi açıkçası Umay Hanım'la aranızda geçenler beni hiç ilgilendirmiyor. Ben doğru zamanda doğru yerde bulundum. Mesleki ve insani olarak da yapmam gerekenleri yaptım. İşte bu yüzden kişisel algılamayın ama size kahve borcum yok. Zaten burası da bir kafeterya değil. Buyurun Eşref Bey.
Nece konuşuyorsun acaba sen? Kibarcık, jargonmuş, şımarık. Alo, ne anlattın lan sen bu herife?
Bu sabahtan sonra sen hangi cesaretle beni arayıp...
Kes lan kes, Nazlı Ceylan, kim bu Yıldırım? Ne anlattın sen bu herife? Ne anlattın da bana böyle kibar kibar dayılanıyor ha?
Hangi cehennemdesin sen?
Yıldırım Saner cehenneminde, sen neredesin?
Hemen otele gel. Hemen otele gel.
<laughs> Sen, sen şimdi kocanı <laughs> benle mi aldatıyorsun? <laughs> Öyle mi? Ballı baldız. Ha? Senin eniştende gözün mü var? Ha?
Kes şunu be.
<laughs>
Sinirlerimi bozuyorsun. Yıldırım'dan uzak duracaksın.
Ha, işte şimdi geldik esas meseleye. Sebep? Kim lan o herif? Bir bakıyoruz Ümran'ın yanında, bir bakıyoruz otel kapısında, bir bakıyoruz komşu kapısında. Kim o herif? Kim?
Bir aile dostumuz.
Ümran'ın aile dostunda ne işi var lan? Ne gülüyorsun şimdi? Ha? Geldiler mi?
<laughs> Ya, sayenizde hiç gitmiyorlar ki. Hep buradalar, hep.
Ümran diyorum, Ümran. Ne işi var o herifin Ümran'ın yanında?
Ümran'a sor. Hortla da sor.
Hay Allah'ın manyağı ya.